Arkadaşlar merhabalar, hoş geldiniz. Bu videomuzda sizlerle birlikte halka arzı gerçekleştirilecek ve talep toplama tarihi yakınlaşan ÇAN iki Termik Santrali'ne bakacağız. ÇAN iki Termik Santrali arkadaşlar ODAŞ Elektriğin bir iştiraki oluyor. Kendileri yandaki yan firması iştirak firmalarında borsaya halka arzını gerçekleştiriyorlar. Haydi gelin bir tanıyalım neymiş ne değilmiş. Arkadaşlar baktığımız vakit e, hisse senedi tarafında yatırım veya talep edeceğiniz e, ilgili santral burası. Birazdan daha ayrıntılı resimlerini de göstereceğim sizlere. E, şirket toplamda ek satışlar dahil yetmiş dört nokta üç milyon lot satış yapmayı planlıyor. Toplamdaki bu satıştan elde edeceği gelir de iki yüz doksan milyon T L'ye yakın bir gelir bekliyor. Peki bu geliri ne yapacağını da açıklamışlar. Onu da söyleyeceğim ben sizlere. Burada baktığımız vakit en önemlisi bizler için eşit dağıtım arkadaşlar. Eşit dağıtım olması güzel küçük yatırımcı için, bireysel yatırımcı için. Buradaki dağıtılacak toplam lot sayısının yüzde ellisi bireysel yatırımcıya dağıtılacak. Yani size, bana kişi bazlı dağıtılacak. Geri kalan yüzde elli de arkadaşlar kurumsallara dağıtılacaktır. Halka arzın birim fiyatı, yani bir hissenin fiyatı üç nokta dokuz T L'den yapılacağını söylemişler. yirmi bir yirmi iki Nisan'da talep toplama tarihi olacağını belirtmişler. Bütün bilgileri neredeyse söylemişler. Şirket hakkında kısaca bahsetmemiz gerekirse arkadaşlar ÇAN iki Termik A Ş olarak iki bin on üç yılında kuruluyor. ODAŞ grubu bünyesinde faaliyet gösteren bir firma. Çan adı üstünde Çan, Çanakkale'de bir ilçe. Çanakkale Çan ilçesinde e, bulunan bu santral Çan bölgesindeki yerli kömürü yakarak elektrik e, üretimini sağlıyor. üç yüz kırk megawattlık bir güce sahip arkadaşlar. Ciddi ciddi bir e, megawatt gücü, onu söyleyebilirim. Onun yanında baktığımız vakit e, ÇAN iki Termik Santrali işte ortalama yıllık ürettiği kilo, kilovatı söylemiş. Bu da nedir arkadaşlar? Yaklaşık dört yüz bin kişinin günlük ihtiyacını karşılıyor. Günlük dört yüz bin kişinin elektrik ihtiyacını karşılıyor. Bu da gayet güzel olduğunu söyleyebilirim. Peki şirket bu halka arzdan elde edeceği geliri ne yapacak arkadaşlar? Baktığımız vakit finansal borçlar öncelikli olmak üzere borç ödemelerinde kullanmayı planlamaktadır. Şunu söyleyeyim arkadaşlar, borçları, borçluluğu azaldıkça bir hisse senedinin yukarı yönlü hareketleri gelir. E, bilanço daha da sağlamlaşacağı için ufak ufak orta vadede yukarı yönlü gelir. Eğer ki bu para ciddi manada borçlara kullanılacaksa hisse senedi de orta vadede güzel şeyler beklenebilir. ODAŞ grubun tarafında ÇAN iki Termik Santrali hissesinde bunu söyleyebilirim.
Diğer bir haber kaynağına baktığımız vakit ekstra bir bilgi burada görünmüyor arkadaşlar. Baktığımız vakit evet, ilgili firmanın arkadaşlar e, talep edeceğiniz santralin burada baktığımız vakit santral bu. Ben sizlere hani neyi talep edeceğinizi göster, göstermek istedim. E, santral burası Çan, Çanakkale Çan bölgesinde burada yakılıyor. E, elektrik üretiliyor. Elektrik de zaten üretildiği anda satılan bir malzeme, bir ürün, onu söyleyebilirim. Şöyle tek tek resimlerini de ben sizlere geçeyim kısacası. Birçok soru gelecektir. E, yani kaç tavan yapar? Hangi e, kurumlardan alınır? E, konsorsiyum kurumları arkadaşlar bankalar olduğu genelde söyleniyor. Aracı kurumlar da zaten birçoğu topluyor. Yani nedir? Gedik Yatırım olsun, Osmanlı Yatırım olsun, tacirler olsun veya bankalar tarafında büyük bankalar olsun. Buralardan taleplerinizi yapabilirsiniz. E, eşit dağıtım olması da küçük yatırımcı için güzel. Ben de bu süreçte e, yani ortağı olacağınız firmanın e, tesisini sizlere göstereyim değerli arkadaşlar. Durum bu. Hayırlısı olsun. E, Borsa İstanbul'a gelen yeni şirketlerden <coughs> onu söyleyebilirim. Hayırlısı olsun hem ODAŞ için hem biz yatırımcılar için. E, taleplerinizi yaparsınız. Eşit dağıtım olacağının tekrardan altını çizeyim. Yorumlarda çok görüyorum. E, onun o sebepten dolayı bunu belirttim. üç nokta dokuz T L'den eşit dağıtım şeklinde talep edebileceksiniz değerli arkadaşlar. E, şimdilik bu kadar. Kendinize iyi bakın. Fırsatları kaçırmayın.